Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi size Roblox'ta nasıl Game Pass açılır bunu göstereceğim. Safari'ye de girebilirsiniz, Chrome'a da girebilirsiniz. Arkadaşlar bakın, ben Safari'ye gireceğim. Bakın buraya roblox nokta com yazıyorsunuz. Arada basıyorsunuz. Arkadaşlar bende sayfa açıkta, o yüzden e, basamadım. Siz ilk çıkana basıyorsunuz. Arkadaşlar bakın böyle bir sayfa geliyor. Burada size Türkçe ise oluştur. Eğer İngilizce ise create diye bir yazı olacak. Bakın oluştura basıyorsunuz. Bakın böyle bir sayfa geliyor. Arkadaşlar şimdi doksan dokuz D K sıfır var ya. Sizde başka bir e, isim de yazabilir. Bakın onun altında public var. Public'e basıyorsunuz. Bakın böyle bir sayfa geliyor. Arkadaşlar burada dashboard'a basıyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada Passes diye bir bölüm var. Ona basıyorsunuz. Bakın arkadaşlar böyle bir yer geldi. Arkadaşlar sizde burada hiçbir şey gözükmeyecek. Create, Create a Pass'a basıyorsunuz. Arkadaşlar e, istediğiniz bir fotoğraf ekleyebilirsiniz. Ama ben eklemeyeceğim. Bakın arkadaşlar name'e ben yazacağım. Emre. Bakın yazdım. Şimdi arkadaşlar create pass var. Ona basıyorsunuz. Bakın geldi. Arkadaşlar bende sansürlü geldi. Siz istediğiniz bir isim yazabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi sansürlü geldi ya, onun üstüne iki kere basıyorsunuz. Bakın. Yeniden bu sayfa geldi. Arkadaşlar yukarıda dashboard var ya, ona yeniden basıyorsunuz. Bakın Sales diye bir bölüm geldi. Sales'e basıyorsunuz ve böyle bir bölüm geliyor. Arkadaşlar item for sale var. Yani item'ı satmak. Arkadaşlar bunu etkinleştir yapıp buraya istediğiniz bir Robux miktarı yazıyorsunuz. Ben sekiz yazacağım. Bakın. Sonra save changes var arkadaşlar. Buna basıyorsunuz ve aşağıda gördünüz mü? Ee, yazı çıktı. Bakın bu geldiyse doğru yapmışsınızdır. Arkadaşlar şimdi size göstermek için Roblox'a gireceğim. Arkadaşlar bakın e, oyunun ismini bilmeyenler için şimdi göstereceğim. Bakın arama kısmına please donate yazıyorsunuz. Bakın geldi. Bağış lütfen. Bakın birinci. Buna bastınız. Şimdi oyuna giriyorsunuz.
Arkadaşlar, üç tane stand kodum var benim. İstiyorsanız size verebilirim yani istiyorsanız. Bakın şimdi stand, kendi standımı kuruyorum ben. Bakın. Bakın sekiz eklemiştim ben. Bakın geldi. Size sekiz atarsa e, Robux, yani sekiz Robux atarsalar e, altı gelecek size Robux. Ve bu Robux yedi gün içerisinde geliyor yani. Videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.